Dikkat eksikliği ve hiperaktivite bozukluğu yaşam boyu süren ve yaşamın her alanında problem yaratan bir sorundur. Ama en çok çocuk ve gençlerin okul hayatlarını etkilediği zaman dikkati çeker. Genellikle okul öncesi dönemde kreşe giden bazı çocuklar da kreş içinde de fark edilebilse de daha çok ilkokula başlama döneminde dikkat eksikliği hiperaktivite bozukluğu sorun haline gelir. Çünkü ilkokul daha düzenli olan, organize olmasını gerektiren, kurallara uymasını gerektiren bir ortamdır. Ve okula başladığı zaman her çocuğun olduğu gibi ilk 1-2 hafta yerine oturmakta sıkılması, devamlı bir şeylerle oyalanması, gitmek istemesi, kalkıp dolaşması normal sayılabilir. Ama dikkat eksikliği hiperaktivite bozukluğu olan çocuklar kendi dikkat sürelerinin kısalığı nedeniyle derslerde daha çabuk sıkılacak ve bu süreci devam ettirecektir. İşte ondan sonra okulda öğretmenlerin ve ailenin birlikte tedbirler alması gereken ve çocuğun da tabii ki tedavi görmesi gereken önemli bir süreç başlar. Dikkat eksikliği hiperaktivite bozukluğu olan çocukların dikkat süreleri diğer çocuklara göre kısadır. Bu nedenle ortalama 40 dakikalık ders saati onlar için uzun gelecektir. Ders saati içinde sıkılan çocuk önce çevresiyle ilgilenmeye başlayacak, arkadaşlarıyla konuşmaya çalışacak, sırasından kalkmaya çalışacak, kısacası sınıf içi kuralları bozacaktır. Bu durum diğer çocuklar tarafından bir süre olumlu olarak karşılanabilir. Çünkü dersin kaynatılmış olması, derste eğleniliyor olması, ders saatinin daha eğlenceli geçmesi çocukların hoşuna gidebilir. Ancak dikkat eksikliği hiperaktivite bozukluğu olan çocuğa kızan öğretmenin özellikle senin bu davranışların nedeniyle ben üzülüyorum, sinirleniyorum, sınıfta istediğim gibi düzen kuramıyorum gibi yakınmaları diğer çocuklar tarafından da olumsuz tepkilere neden olur. Öğretmenimizin bize kızmasına ya da üzülmesine neden oluyor diye dikkat eksikliği hiperaktivite bozukluğu olan çocuğa karşı bir cephe oluşturmaya başlarlar. Yine aynı şekilde dikkat eksikliği hiperaktivite bozukluğu olan çocukların organizasyon bozukluğu vardır. Bu organizasyon bozukluğu sınıfta gerekli olan aletlerini, eşyalarını düzenli koruyamamasına, sık kaybetmesine, yerinden kalktığı zaman başkalarının eşyalarını da çarparak dökmesine, fark etmeden kendisinin ya da diğerlerinin eşyalarına zarar vermesine neden olabilir. Çocukların diğer çocuklarla ilişkisini ve öğretmenlerle ilişkisini bozan önemli sorunlardan bir tanesidir. Dikkat eksikliği hiperaktivite bozukluğu çocuğun yazı yazmada güçlüğüne, okuduğunu anlamada ve tamamlamada güçlüğüne neden olacak. Böylelikle zekasıyla orantısız olarak da sınıf içinde diğer arkadaşlarıyla aynı düzeyde ilerleyemeyecektir. Bu da dikkat eksikliği hiperaktivite bozukluğu olan çocukta bir öfke yaratacak. Özellikle öğretmenin sürekli daha iyi olduğunu söylediği, başarılı bulduğu, sürekli takdir ettiği öğrencilere karşı bir öfke ve bunu yansıtan davranışlar geliştirmesine neden olabilecektir. Dikkat eksikliği hiperaktivite bozukluğunun bir parçası da, bir bulgusu da, önemli bir bulgusu da dürtüselliktir. Dolayısıyla dürtüselliği kabaca kolay gaza getirilebilme ya da kolay uyarılabilme olarak tanımlarsak, dikkat eksikliği hiperaktivite bozukluğu olan çocuklar diğer taraftaki onun arkadaşı olan çocuklar tarafından kolayca uyarılarak uygun olmayan, kurallara uymayan davranışlara yönlendirilebilir. Kendilerinin öğretmene söyleyemedikleri sözleri onun söylemesi için onu kışkırtmak ya da yapamadıkları davranışları onun yapmasını sağlayarak sınıf düzenini bozmak ama sonuç olarak da kendileri bir ceza almadan sadece bütün sorumluluğu ona bırakarak kenara da durmak gibi bir davranış biçimi gelişebilir. Tüm bunlar dikkat eksikliği hiperaktivite bozukluğu olan çocuğun okul içinde zorluklarına yol açar. Yine dikkat eksikliği hiperaktivite bozukluğu olan çocuğun bir işi sürdürmekteki zorluğu nedeniyle oyunları tam sürdürememesi, sırasını beklemekteki güçlüğü nedeniyle arkadaşlarının önüne geçme çabası, arkadaşlarının sözlerini keserek onların daha cümlelerini bitirmeden konuşmaya girmesi ya da onları dinlemeden sürekli kendisinin konuşması gibi bulgular ilişkilerini bozacaktır. Öğretmenle olan ilişkileri de sınıf içinde öğretmenin otoritesini sarstığı gerekçesiyle eğer öğretmen tarafından da iyi ele alınamamışsa sorun yaratacak, dolayısıyla da öğretmenle de ilişkisi çocuğun bozulacaktır. Yani dikkat eksikliği hiperaktivite bozukluğu olan çocuk eğer sorunu tedavi edilmemiş, ele alınmamışsa sınıf içinde zorluk yaşamaya başlayacak ve bu zorluk da ona ek başka sorunlar getirecektir. Bu sorunların başında da sürekli hırpalanan, sürekli eleştirilen, sürekli ceza alan bir çocuk olarak depresyon gelmektedir. Dikkat eksikliği hiperaktivite bozukluğu yaş ilerledikçe, yani ergenlik dönemine doğru daha da büyük problemlere yol açar. Çünkü ergenlik döneminde otorite ile tartışmak, ilkokul dönemindeki otorite ile tartışmaktan daha aşırı tepkiyle karşılanır. Öğretmenin veya öğretmenlerin gösterdiği tepkiler nedeniyle bu da okul başarısızlığı bu sorununa eklendiği zaman çocuğun okulla ilişkisi ve insanlarla ilişkisi tamamen bozulur. Okul hayatının iyi gitmemesi, okuldaki ilişkilerinin iyi gitmemesi, evde de bu konuda destek alamaması ya da evde de bu konuda eleştirilmesi sonucunda ailesiyle, ebeveynleriyle de ilişkisini bozacaktır. Dikkat eksikliği hiperaktivite bozukluğu olan her çocuk sınıfın içinde sorun çıkartmayabilir. En azından arkadaşları ve öğretmenler tarafından fark edilen sorun çıkartmayabilir. Çünkü her çocuk sıkıldığı ya da dersle ilgisi kesildiği anda dışa vuran davranışlar yapmaz. Bazı çocuklarsa sessizce ama hayallere dalarak Sınıfın içinde bedenleriyle bulunurlar. Bu da onun okulda daha başarısız olmasına ve öğretmenler tarafından tembel, dinlemiyor, ilgilenmiyor gibi bir takım tanımlarla şikayet edilmesine neden olur. Böylelikle çocuğun sorunu fark edilmez ve derslere daha fazla öğretmen girmeye başladığında öğretmenler tarafından şikayet edilir. Dolayısıyla da yeni başlamış bir sorun gibi ele alınmaya çalışılır ama tanıda da geç kalınmış olur. Okul içindeki düzenin, sınıf içindeki düzenin dikkat eksikliği, hiperaktivite bozukluğu olan çocuk için önemi büyüktür. Sınıf mevcudu arttığı zaman, hele sınıfta birden fazla dikkat eksikliği, hiperaktivite bozukluğu olan çocuk varsa, öğretmenin de sınıfı kontrol etmesi, düzeni sağlaması ve onlara yardımcı olması zorlaşacaktır. Bu nedenle dikkat eksikliği, hiperaktivite bozukluğu olan çocukların bulundukları sınıfların maksimum 25 kişi civarında tutulması önerilir. Yine dikkat eksikliği hiperaktivite bozukluğu olan çocuğun dikkati çok çabuk dağılacağından ön sıralarda oturulması, öğretmenin daha göz önünde olması, aralıklı olarak öğretmenin ona küçük bir dokunuşla ya da sözle uyarıda bulunarak onun tekrar dikkatini toplamaya çalışması çocuğun dersi daha uzun takip etmesini sağlayabilir. Dikkat eksikliği hiperaktivite bozukluğu olan çocuğun sorununu kabul ederek onu bir köşede bırakmamak gerekir. Öğretmenin bu sorunu bilerek çocuğun elinden gelenin en iyisini yapmasını sağlamaya çalışması önem kazanmaktadır. Dikkat eksikliği hiperaktivite bozukluğu olan çocuğun ödev unutması, eşyalarını kaybetmesi gibi konularda öğretmenin bir takım denetim mekanizmaları oluşturması, aileyle işbirliği yapması, çocuğu kontrol etmesi, zamanlama konusunda çocuğa sınırlar koyması ve bunları takip etmesi yine çocuğun başarısını arttıracaktır. Yine dikkat eksikliği hiperaktivite bozukluğu olan çocukların işitsel olarak daha iyi öğrendiklerini bilen öğretmenler, onların işitsel olarak öğrenmeleri için destekleyecek ve sınav değerlendirmelerinde yazılı sınavlardaki eksiklerini bildikleri için sözlü sınavlarla kapatmaya çalışacaktır. Dikkat eksikliği hiperaktivite bozukluğunun okul içinde nasıl ele alındığı ve öğretmenin ne kadar destek olduğu çok önemlidir. Çünkü tedavinin önemli bir bölümünü kapsamaktadır. Dikkat eksikliği hiperaktivite bozukluğu olan çocuğun okul sisteminin dışına atılması, ek sorunların artmasına ve ergenlik döneminde özellikle beklenen yasa dışı işlerle uğraşma, alkol madde kullanımına erken başlama gibi sorunların çıkmasına neden olacaktır. Bu yüzden mutlaka eğitim sisteminin içinde onun algılayabileceği ve öğrenebileceği şekilde ona destek olarak eğitim verilmesi gerekir. Dikkat eksikliği hiperaktivite bozukluğu olan çocukların ayrı eğitim alması gerekmez. Normal sınıfın içinde ama daha düşük mevcutlarla ve öğretmen bu konuda bilgilendirerek yapılacak eğitimlerle dikkat eksikliği hiperaktivite bozukluğu bir yandan da tedavi edildiği için başarılı sonuçlara ulaşılacaktır. Dikkat eksikliği hiperaktivite bozukluğu olan bir çocuğu İyi ele almak, sorunlarını tespit etmek ve onu öğrenme biçimiyle birlikte kabul ederek desteklemek öğretmene de iyi öğretmen olmanın yolunu açacaktır. Okul içinde başarı demek olacaktır.